Bulgarlar akın akın gelmeye devam ediyor. Günübirlik alışveriş için Edirne'ye gelen Bulgarlar esnafın yüzünü güldürüyor. Temmuz ayında resmi gazetede yayınlanan kararla Bulgaristan vatandaşları Türkiye'ye kimlikleriyle giriş yapmaya başladı. Kararın ardından bölgeye gelen turistler dükkanları adeta talan etti. Giyecekten yiyeceğe, mobilyadan kozmetiğe tüm ihtiyaçlarını tamamlayan Bulgaristan vatandaşları aldıklarını taşımakta ise güçlük çekti. Edirne Ticaret Odası Başkanı Recep Zıpkınkurt, "Cumhurbaşkanlığı kararından sonra kimlikle girişlerde ciddi anlamda bir artış var. Önümüzdeki günlerde bu artışın daha da artacağını bekliyoruz. Çünkü kapılarımız ciddi anlamda kalabalık. Malum gurbetçi giriş ve çıkışlarımız var. Tahmin ediyorum, önümüzdeki günlerde kapıların rahatlamasıyla beraber Bulgaristan'dan gelen misafirlerde ciddi bir artış yaşayacağız. Eskiden genelde yakın bölgelerden geliyordu. Ama kimliklerle girişlerle beraber Karadeniz ve iç bölgelerden de gelişler devam ediyor. Genelde yüz seksen kilometre civarında bir giriş güzergahı vardı. Bu üç yüz elli dört yüz kilometreye kadar çıktı" dedi. Kapıkule ve Hamzabeyli sınır kapılarından hafta sonları on iki bin ila on altı bin turist giriş yaparken, kimlikle giriş imkanının ardından bu sayının yirmi bine çıktığını söyleyen Zıpkınkurt, "Şimdi yirmi binleri görüyoruz. Kent ekonomisi açısından ciddi anlamda bir katkı sağlıyor. Şu anda konaklamalarımız zaten gurbetçilerle beraber dolu. Hizmet sektöründe çalışan arkadaşlarımız yeterince cevap verebiliyorlar. Edirne, hizmet sektöründe ve turizmde gelişiyor. Tahmin ediyorum ki önümüzdeki günlerde gurbetçilerin bitmesiyle gerçek rakamları görebileceğiz" diye konuştu. Zıpkınkurt, Edirne'ye alışveriş için gelen Bulgar turistlerin sayılarında geçtiğimiz yıllara göre yüzde otuz artış beklediğini belirterek, kimlik girişleriyle beraber yıl sonuna kadar Bulgar turist gelişi üç milyonu geçer dedi.